Herkese merhabalar, ben yakınkampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Word ile ilgili derslerimizin bir tane küçük eklentisini çekeceğiz. Aslında ders 13 diye adlandıralım bunu. Fakat dediğim gibi aslında daha önce göstermem gereken bir şeyi unuttuğumu fark ettim. Bununla ilgili bir ders çekiyoruz. Dersin aslında konusu yine tablo oluşturmayla alakası var. Dediğim gibi eğer işinize yaramıyorsa bu dersi kısaca geçebilirsiniz. Ama onun dışında yine de ben göstermiş olayım. Sorun benden çıksın istedim. Şimdi normalde tablo eklerken ne yapıyorduk? Ekleye geldikten sonra burada tablo seçip kendi tablomuzun şeklini otomatik olarak söylüyorduk. Tablo eklemelerde burada hızlı tablo, Excel tablosu, tablo çizi ve tablo ekleyi anlatmıştım. Fakat burada metni tabloya dönüştür kısmında bir atlama yapmıştım. Şimdi kısaca hemen ondan bahsedeceğim. Dediğim gibi dersin konusu var olan metinden tablo oluşturma. Bunun için normalde her zaman kullandığım uygulama neydi? Bir tane tablo oluşturuyordum. Bu tabloda diyordum ki işte dersler burada oluyordu. Öğretmenler ve saatler oluyordu. Burada Word ve AutoCAD ile ilgili 3'e 3'lük bir tablo oluşturuyordum. Şimdi bunu normal yazıyla yazacağım. Ve bu metinden bir tablo oluşturmasını sağlayacağım. Şimdilik sadece şunu yazalım. Araya hiçbir virgül, boşluk koymadan dersler, öğretmenler ve saat yazdım. Dediğim gibi araya hiçbir şey koymadım. İlk dersine Word, öğretmen Mesut, saati de 50 olsun. Yine aynı şekilde AutoCAD yazayım buraya. Gökçe Hoca versin ve 100 saat olsun. Şimdi bu metni bir kopyalayalım. Hop. Kopyala yaptım. 3 defa yapıştırdım. Şimdi ilk uygulamada göstereceğim şey tab işaretine, yani sekme işaretine basıyorum. Bir defa bastığım zaman derslerle öğretmenler arasında bir boşluk oluştu. Space'e basmadım yalnız, tab'a bastım. Bu önemli. Word ile Mesut arasına, Mesut ile 50 arasına da tab bastım. AutoCAD ile Gökçe arasına ve Gökçe ile 100 arasına da bastım. Bu ilki tab'la ilgili olan uygulamamız. Dediğim gibi ayıracağım yerlere tab işaretini koydum. Metnin tablo oluşturacağım kısmı seçtikten sonra tablo kısmına basıp burada metni tabloya dönüştür sekmesi var. Bu sekmeye bastığım zaman bana şunu soruyor. Kaç tane sütun olacak? 3 tane olacak. Çünkü dersler, öğretmenler ve saat. Doğru. Kaç satır olacak? 1, 2, 3 tane satır olacak. İlki başlık, 2 tane de içerik olarak 3 satır. Bunun dışında şu kısımda klasik sığdırma bilgisini soruyor. İşte içindekilere göre mi sığdırayım? Pencereye otomatik mi sığdırayım? Yoksa sabit sütun genişliği mi kullanayım diye istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdilik pencereye sığdırma opsiyonu seçelim. Burada ayrı metin kısmı var. Ayrı metin kısmında burada kendiniz seçebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki tab'a bastım, tab, yani derslerle öğretmenler arasında bir tab boşluğu bıraktım. Buna göre ayır tablomu diyebiliyorsunuz. Ya da başka virgül kullanabilirsiniz ve diğer çeşitli Noktalama işaretleri kullanabilirsiniz. Ya da buraya karakter de kullanabiliyorsunuz normalde. Bu tamamen size kalmış. Şimdilik sekmeler uygulamasını yapıyorum. Çünkü dersler ve öğretmenler arasında tab tuşuna basmıştım. Tamam dediğim zaman otomatik olarak metnimin bir tabloya dönüştüğünü görmekteyiz. Ben burayı niye 3 defa kopyaladım? Ondan nedeni şu, diğer uygulamaları göstermek. Bu sefer derslerle öğretmenler arasında virgül koyuyorum. Öğretmenlerle saat arasına ve aşağı kısımları da aynı uygulamayı yapıyorum. Buralara virgülü bırakırsam eğer. Şimdi yine şu ifademi tabloya dönüştürmek istiyorum. Buraya geldim. Bu sefer virgülü otomatik olarak tanıdığını görmekteyiz. Yine 3'e 3'lük diyor. Nasıl sığdırayım diyor. Yine pencereye otomatik sığdırsın. Bu da ikinci tablom. Bunun dışında kendiniz de özel şeyler kullanabilirsiniz. Mesela and işareti kullanabilirsiniz. Kesme işareti kullanabilirsiniz. Ya da bilmiyorum, çizgi işareti belki, eksi yani işareti kullanabilirsiniz. Bunu da kendiniz otomatik olarak, yani Word'ün bize burada opsiyon olarak sunduğunun ötesinde, şuradaki kısımda, buradaki kısımda verdiklerinin ötesinde kendinize diğer kısmına gelip buraya and işaretini koyarsanız eğer tamam dersiniz. Bunu da yine bir tabloya dönüştüğünü görmekteyiz. Tabi arada boşluk olmadığı için hemen bir geri alalım. Araya boşluk bırakalım ki onun devamı olmadığını görelim. Satırımın başına geldim. Şöyle şimdi tekrar and işaretine göre ayırırsam da yine 3'e 3'lük bir tablonun beni karşıladığını görmekteyiz. Dediğim gibi bu ders çok elzem bir ders değil ama ben anlatmayı unuttuğum için bu dersi çekmek istedim. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.